Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor'da rekorumu kırmayı deneyeceğim. Rekorum 5 dakika falan. Hadi bakalım.
Gelin bakalım var mı?
Hızlı hızlı hızlı. Koş. Heh. Geç geç geç. Hızlı gel gel oğlum, rekor kıracağım. <clears throat> Ben buraya en son birinci dakikada gelmiştim. Yani. Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı. Geç hemen şuradan. Oğlum daha birinci dakikadan. Bak daha birinci dakikadan oyunun yarısını bitirdim. 25'ini bitirdim. Aha şurada. Aldım. Oğlum gelme araya be ya. Daha birinci dakikadan oyunun 32'sini bitirdim şu an. 32'si. Ne yapıyorsun lan sen? Yemin ederim benim suçum değil. Yemin ederim bu karakter.
I just started the game.
Ya. Reklamlı yerleri saymıyoruz arkadaşlar. Hemen. Hızlı abi, dünya rekorumu kıracağım ya. Bu arada rekorumu hatırlarsanız 5 dakika. Ben bunu elime aldım ve kırı. Çok garip ya. Neyse. Nerede lan bu anahtar? Hah geldi. Son olarak aşağı kata ineceğim. Ve kısa yol buldum. Bak şimdi buradaki kolu çektim.
Nasıl fake attım ama? Oh, koştum kaçtım kaçtım. Tamam, şimdi burayı hızlı hızlı bitireceğim. Tamam, artık burayı ezbere biliyorum ben. Hadi. Belki dünya rekoru bile kırabilirim arkadaşlar. Ya dünya rekoru kıramam ama Türkiye birinciliğini elimde tutarım belki. Aç aç aç. Ya tabletimin dokunmatiği. Tamam. Seri seri seri. Hah, tamam. Ezberledim artık. Açtım. Hadi lan, 5 dakika oluyor. Bu arada 5 dakika 40 saniye falandı. 5 dakika 40 saniye falandı. <clears throat> Hadi. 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 Hadi hadi, hızlı hızlı. Hızlı. Başardım. Tamam. Aa, doğru lan, oraya ulaşacağım. Hemen hemen. Rekorumu kırdım. Al beni. Hadi. Yaptım. İşte bu. Yaptım. Arkadaşlar, Hello Neighbor bu kadar kolay bir oyun oğlum. Speedrunladım lan resmen. Belki Türkiye birinciliğini elimde tutuyorumdur. Gerçekten çok heyecanlı ve güzeldi. Sizleri seviyorum. Hadi görüşürüz.